Evet. Sonunda o büyük gün geldi. Ben Abbas. Bu kanala başlamamın sebebi bir şeyleri anlatırken en başından anlatmayı çok severim. 1997 yılında İstanbul Üsküdar'da doğdum. Ben doğduktan hemen 5 yıl sonra annemle babam ayrıldı. Annemle babam ayrıldıktan sonra eğitim ve öğretim hayatım zaten çok büyük bir kaosun içine girdi. Çünkü bir sağa bir sola gittim. Bundan dolayı çok farklı kültürlerden çok farklı insanlar tanıdım. Çok farklı yerlerden çok farklı insanlar tanıdım. 16 yaşımda dövme yapmaya başladım. Çok özür dilerim. 14 yaşında dövme yapmaya başladım. Çünkü o zamanlarda bir şeyleri net hatırlayamadığınız için o dönemlere dair bundan dolayı tam başladığım tarihi çok net hatırlayamıyorum. Çevremdeki arkadaşlarım sayesinde daha yeni ben de 14 yıldır bu mesleği yaptığımı öğrendim. Yaklaşık 2 ya da 3 yıllık, yaklaşık 2-3 yıllık bir süre içerisinde benim aslında zaten doğuştan sanatçı ruhlu doğduğumu anladım. Bunun öncesinde kendime sanatçı demek için birazcık çekinirdim. Çünkü biliyorsunuz ki orta gelirli ya da düşük gelirli bir ailede doğduğunuz zaman sanat, entelektüel sohbetler ya da benzeri konular çok da konuşulan şeyler değil. Bunlardan dolayı genel olarak hayatımda neyi aradığımı merak ediyordum. Neyin beni tam olarak yansıtacağını merak ediyordum. Bunun çok uzun yıllar boyunca dövme olduğunu düşündüm. Çok uzun yıllardan kastım 14 sene. İyi bir süre. Yani 4 yıl daha yaptığım zaman dövme kariyerim artık reşit oluyor. Öyle uzun bir süre. Ki insan doğduğu zaman 18 yaşına geldiğinde bile şeyleri tam olarak anlayabilmiş olmuyor. Bunun dışında bu kanala başladım. 14 yıllık dövme kariyerimin artık birazcık sonuna gelmesini istiyorum. Çünkü dövme dediğimiz olay birazcık insanların hakkına girmek gibi düşünüyorum. Genelde insanlar bana farklı düşünüyorsun der. Aynı şekilde dövmeye karşı da birazcık farklı düşünebilmeye başladım. Bu manevi yönden de böyle, maddi yönden de böyle. Maddi olarak hepinizin düşündüğü gibi dövme aslında çok da fazla bir para getirmiyor. Çünkü dövme yapan insanların çok büyük bir çoğunluğu, yani bizzat tanıştığım için, uzun yıllardır bu mesleğin içinde olduğum için ve bir o kadar da insan tanıdığım için kesinlikle net bir şekilde söyleyebiliyorum. O kazanılan paranın çok da hayrını göremiyoruz. Yani yeri geldiğinde bir ayda şu anın parasıyla 200 bin lira kazandığımı da biliyorum. Ve o 200 bin lirayla aslında düşündüğünüz zaman neler neler alınabilir. Fakat gel görelim ki günün sonunda elimizde çok da bir şey kalmıyor. Bundan dolayı dövme yapmayı artık bırakıyorum. Çünkü insanların beni dövmeci kimliğimle hatırlaması ve tanıması sadece beni birazcık yordu. Genel olarak insanlara zaten laf anlatmanız gereken bir sektör olduğu için, bir meslek olduğu için bundan dolayı üstüne bir de dövme gibi ömürlerinin sonuna kadar vücudunda kalacak bir iş konusunda fikir alışverişi yaptığınız zaman insanların genel olarak düşüncesini değiştirmeniz gerekiyor. Ve inançlı bir insan olarak insanların düşüncesini çok da değiştirmemiz gerektiğine inanmıyorum. Çünkü gerçekten hayatta size bir şeyler yaşatılıyorsa, bir şeyleri yaşıyorsanız, bir şeyler karşınıza çıkıyorsa bunların hepsinin bir sebebi oluyor. Bunların hepsinin bir sebebi varken insanların üzerinde kalıcı izler bırakmak, evet yine farklı düşünüyorum. Bana kalırsa birazcık ağır bir yük. Bu ağır yükten dolayı çoğu kez depresyona girdim. Çoğu kez mental sağlığımı koruyamama eşiğine geldim. Ama günün sonunda 14 yıllık kariyerimin bana kazandırdığı sanat algısı içinde mesleğime kesinlikle minnettarım. Konuyu asla pişman olduğum bir perspektiften anlatmıyorum. Konu birazcık artık seçim yapma zamanına geldi gibi hissediyorum. Şu anda Şile'deyim. Burası benim için hep özel bir yer olmuştur. Burayı ilk hayatıma giren bir kadın sayesinde bulmuştum. Aynı şekilde demin söylediğim gibi hayatınıza bir şeyler girip çıktığı zaman bunlar bir sebepten dolayı olur. Bu kadar büyük bir konuşma yaparken, ki manevi yönünden benim için çok büyük bir konuşma. Burayı bulmamın sebebinin de hayatımda şu anda var olmayan bir insan olması kesinlikle bir şeyleri boşu boşuna yaşamadığımızın kanıtı. En azından benim için. Yani demem o ki artık dövme yapmak istemiyorum. Bu demek değil ki hiçbir zaman dövme yapmayacağım. Çünkü tekrardan söylüyorum, yaratılırken zaten bize verilmiş şeyler var. Bu akıl, düşünebilme yeteneği ki çoğu zaman birçok insanda eksik olduğunu düşünüyorum. Siktir et, bunları hiç söylemeyeyim ya. Biraz zor bir süreç. Mentalimi çok güçlü tutmam gereken bir süreç. Çünkü şu anda bir bilinmezliğe doğru gidiyor gibi hissediyorum. Ha bu demek değil ki bu kanalda sürekli bu tarz videolar olacak. Bu kanalda gülüp eğlendiğimiz çok fazla anı biriktireceğiz hep beraber. Arkadaşlarımla beraber ya da o anda hayatıma dahil olan kim varsa aynı şekilde onlarla beraber. Ama günün sonunda mental sağlığınızı iyi bir noktada tutmak çok zor bir olay. Buna genel hayatımızdan örnek vermemiz gerekirse ekranda gördüğümüz ya da popüler olarak tanıdığımız birçok insan, ki bu videoyu izleyen varsa aralarında kesinlikle beni onaylayacaklardır. Bir noktadan sonra tükenmişlik sendromuna giriyoruz. Bunun popülerlikle, şanla, şöhretle, parayla hiçbir alakası yok. Bu tamamen hayatta bir şeylere çok yoğunlaştığınız zaman onun sonucu olarak size sunulan şeyler. Bu kanalı da açmamın sebebi çevremdeki insanlarla sohbet ederken aslında farklı düşündüğüm için benimle keyifli muhabbet ederken oklar onların üzerine döndüğü zaman ben garip düşünmeye başlıyorum. Bundan dolayı karşımda kimse olmadan sadece kendimle, düşüncelerimle ve zihin akışımla konuştuğum video serileri yapmaya başlayacağım bu kanalda. Çok fazla kat atmak istemem videoya ama konuşacağım şeyleri özenli bir şekilde seçmeye çalışıyorum. Özenli bir şekilde seçerken de tam olarak iç dünyamı ya da söylemek istediğimi, anlatmak istediğimi doğru kelimelerle anlatmaya çalışıyorum. Ki hayatımda birçok kere yanlış anlaşılmamak için konuları çok detaylı, çok derinlemesine, çok uzun süreler anlattığımı fark ettim. Bunun getirisi olarak daha fazla anlaşılmamayı elde ettim. O yüzden burası birazcık benim oyun alanım gibi olacak. Birazcık iç dünyamı yansıttığım, kendi düşüncelerimle baş başa kaldığım, yanımda insanlar olsa dahi benim istediğim şekilde, benim yönlendirdiğim şekilde en azından kendimi mutlu ya da huzurlu hissedebileceğim bir kanal olacak. Konuyu asla ben merkezinden anlatmıyorum ya da konuyu ben merkezinden anlatıyorum. Çünkü aynı şekilde dediğim gibi konunun aslında kimseyle alakası yok. Günün sonunda hepimiz uykuya dalmak için olsa bile gözlerimizi tek başımıza kapatıyoruz. Kimse kimsenin ne yaşadığını bilmiyor. Kimse kimsenin nasıl göründüğünü bilmiyor. Kimse kimsenin neler yaşadığı hakkında en ufak bir fikri yok. Bunları dışa aktarma işi çok daha zorlaştı. Çünkü artık her birimiz kendi dünyamızın, kendi düşüncelerimizin dünya üzerinde dogmatik bir şekilde kabul görmesini bekliyoruz. Ve aynı şekilde 28 yaşınıza geldiğiniz zaman hayatın tam olarak ortasında kalıyorsunuz. Konuyu birazcık daha derinleştirmem gerekirse benim bir ablam ve daha sonradan da bir kardeşim oldu. Bir tane de üvey abim vardı. İki tarafın da çatışmalarının tam ortasında kalmak size tam olarak bir ortanca çocuk psikolojisi yüklüyor. Ortanca çocuk olduğunuz zaman her problemin farkında olduğunuz için hiçbir zaman odağı kendinize çekemiyorsunuz. Odağı kendinize çekemediğiniz noktada nereye gittiğinizi, ne yaptığınızı ya da nasıl yaptığınızı anlayamıyorsunuz. Kendinize odaklanamadığınız noktada da hayatta nereye gideceğinize karar veremiyorsunuz. Hayatta nereye gitmeye karar veremediğiniz noktada da tam olarak bir hiçliğin ortasında kalıyorsunuz. Genelde çevrenizde çok insan oluyor. Çünkü her insanın problemini anlayabilip onlara çözüm üretebilecek bir noktada oluyorsunuz. Ama günün sonunda sizin bir probleminiz olduğu zaman tam olarak bir hiçliğin ortasında kaldığınız için tutabileceğiniz bir yardım eli olmuyor. Hayat çok zor. Yaşamak çok zor. Aynı zamanda da inanılmaz keyifli. Hayatın bu zamanlarında ne kadar keyifli yaşarsak yaşayalım, günün sonunda madalyonun ters bir yüzünün olduğunu fark ediyorum. Gel güzelim. Gel bebeğim. Oh. Sen ne güzel bir şeysin. Gel bebeğim. Ne haber? Yoksa sen de mi bir sanatçısın? Yoksa sen de aslında konunun çok basit olduğunu düşünüp, çok basit olduğunu anlayıp, çevrendeki herkesin niye bu kadar işleri karmaşıklaştığını mı merak ediyorsun? Aynı penceredeyiz, aynı yerdeyiz. Ama merak etme. Bir gün herkes tam olarak bizim ne demek istediğimizi anlar herhalde. Anladıklarını fark etmeseler bile anlarlar. Aslında yaşamak ne kadar basit değil mi? Random gördüğün bir canlı, insan olduğunu tahmin ediyorsun. Yanına gidiyorsun. Öyle seni seviyor. Seninle sohbet ediyor. Daha sonrasında hayatından çıkacağını biliyorsun. Çok basit düşünürsen zaten aslında çok da kasmamız gereken, büyütmemiz gereken inanılmaz konular yok. Oh, yat bakalım. Nasıl? Bir yerde güvende hissettiğin zaman böyle direkt yatarsın değil mi? Benziyoruz. Benziyoruz. Çoğu konuda benziyoruz. Çünkü günün sonunda en nihayetinde hepimiz zaten canlıyız. Bu kadar. Bunların temelinin aslında Çok basit şeyler olması gerekiyor. Değer bilmemiz gerekiyor. Ne güzel değil mi? Rüzgarını kesen bir şemsiye var. Müthiş. Peki bir insan olsaydın da senin rüzgarını kesen bir şemsiye olmasını ister miydin? Sana bir insan olarak cevabını vereyim. Kesinlikle istiyorsun. Peki o rüzgarlara karşı şemsiyeleri sürekli sen koyarsan şemsiyeyi koyabilecek birini arar mısın? Hiç kalkıp bir gün ya şu şemsiyeyi benim yerime biri de koysa aslında ne güzel olur. Ben sadece yatsam, en azından mola versem. Bir sonraki şemsiyeleri de ben koyarım, problem yok. Ama en azından arada bir şemsiyeyi biri de benim yerime koyabilmeyi düşünsün istersin değil mi? Sen onlardan olma. Allah'tan insan değilsin. Oh. Bak, insan olsaydın çünkü sana karşı hiçbir niyet beslemeden sadece seni sevmek istediğimi anlayamayabilirdin. Ve bunu anlamadığın için yüksek ihtimalle ortada sen ya da ben suçlu olurduk. Tabii hayatta her zaman işte seni böyle rahatsız eden, sürekli kaşıntı yaratan şeyler oluyor. Onlara çok odaklanır mısın? Odaklanmazsın. Kaşıdıktan sonra konu bitince sürekli oraya takılı kalmazsın. Sürekli bir yerlere takılı kalmazsın. Konuyu çözer ve devam edersin. Peki sen bir köpek olarak rüzgara karşı uçan kuşlar hakkında ne düşünüyorsun? Sence doğru mu yapıyorlar, yanlış mı yapıyorlar? Hiç umurunda değil, değil mi? Kesinlikle. Çünkü zaten sen bir köpek olarak yaşıyorsun hayatını. Onlar kuş olarak yaşıyor. Onlar rüzgarın tersine uçuyorsa herhalde bir bildikleri vardır. Ya da bir bildikleri yoksa bile rüzgara karşı uçmak istiyorlardır belki. Ne dersin? İşte tam olarak demin sana bahsettiğim konu buydu. İyi ki insan değilsin. Biz insanlar olarak hepimiz böyle hayatı detaylı düşünürüz, biliyor musun? Herkes yapılan her hareketi en ince ayrıntısına kadar kendi kafasında düşünür. Hiç biliyor muydun hiç insan arkadaşın oldu ve sana bunları anlattı mı? Anlatmasa bile sen bunları biliyorsun gibi. Sanırım bizden sakladığınız bir şey var. O zaman hemen bir tahmin hakkı. Bizden sakladığınız şey aslında hayatı bu kadar da düşünmeyip çok sade ve düz bir şekilde yaşamamız gerektiği mi? Sessiz kalıyorsun. Anladım. Bunları bile sorgulamamamız gerekiyor, değil mi? Doğru. Ama biz insanlar olarak film izlemeyi çok severiz, biliyor musun? Ve Fight Club diye bir filmimiz var mesela. Çok bilindik, güzel bir filmdir. Orada çok sevdiğim bir replik var. Bizler tarihin ortanca çocuklarıyız diye. Tarihin ortanca çocuğu olduğun zaman hep bir şeyleri sorguluyorsun. Ömrün bir şeyleri sorgulamakla geçiyor.
Çok sevdiğim birinin de bir sözü vardır. Her zaman sorgula. Sorgulamak için de tabii ki önce okuman gerekiyor. Okuma yazma bilir misin? Ya da okuma yazma demek sadece harflerin sıralanışını seslendirmek midir? Yoksa okumak aslında hayatta olan şeyleri çok net ve sade bir şekilde görebilmek midir? Zor, değil mi? Gerçekten zor. Hayatı yaşamak da çok zor. Sanatçı olmak da çok zor. Ortanca olarak da hayat çok zor. En azından biz onlardan olmuyoruz, değil mi? Ne diyorsun? Bence kafi. Artık yeter. Artık biraz manzaranın tadını çıkartalım. Ne dersin? Şimdi sandalyeyi şöyle çeviririz. Sen yine yatarsın. Şemsiyeyi çok hareket ettirmem, tamam mı? Sen rahat rahat yat yine. Ama sadece ben sandalyemi şöyle çeviririm. Artık biraz manzaranın tadını çıkartırım. Çünkü baştan beri zaten bana verdiğin akıl bunu anlatıyordu, değil mi? Bu kadar düşünme. Bu kadar düşünme. Biraz manzaranın keyfini çıkart. Ama aynı şekilde manzaraya da sırtımı dönersem kesinlikle manzaranın tadını çıkartamam, değil mi? Kaşıntı yine geldi, değil mi? Arada bir gelir. Manzaraya sırtımı döndüğümde sürekli böyle dönüp bakmam gerekir. Sürekli böyle dönüp baktığım zaman da artık bir yerden sonra boynum ağrır. Boynumun ağrımasından ziyade bu taraftaki manzarayı kaçırırım. Hele sana çok inanamayacağım bir şey söyleyeyim mi? Arkamdaki manzarayı hiç göremem. Peki geçmişe bakmak bu kadar önemli mi? Özür dilerim, yine insani kelimeler kullandım. İleri giderken arkaya bakmak bu kadar önemli mi? Sanırım değil. O yüzden her zaman gitmek istediğimiz yöne yüzümüzü çevirmemiz gerekiyor, değil mi? Nasıl? Sen de kulağındakinden çok memnun değilsin, değil mi? Sanki damgalamak gibi geliyor, değil mi? Halbuki normal dünyaya geldin. Diğer köpeklerle tam olarak aynı şekildesin. Hiçbir farkın yok. Dış görünüşün dışında. Ama birileri gelip seni onlardan ayıracak bir iz, bir şekil ya da herhangi bir şey vücuduna bıraktığı zaman bu seni birazcık rahatsız eder. Sanki insanlar olarak birazcık daha basit ama aynı şekilde derin düşünmemiz gerekiyor. Ama en azından şöyle düşün, zaten kulağındakini çıkartabilirsin. Kulağındakini çıkartman çok da zor değil. Ama çıkarttığın zaman mesela kulağın eskisi gibi olur mu? Sanırım olmaz. Aynı şekilde vücudunda bir iz kalan insanlar o izi yok etmek istediklerinde aynı şekilde olurlar mı? Burası biraz muamma. Tabii ki yine insanın en önemli özelliği kendini kandırarak aslında öyleymiş gibi düşünebilir. Ama kulağındakini çıkarttığın zaman kulağın eskisi gibi olmaz, değil mi? Bilirsin yani. Yani kulağını dikseler ve kulağın tekrar Hiç yapılmamış gibi görünse de sen onun içeride öyle olmadığını bilirsin, değil mi? Ve konunun senin kulağındaki aşı işaretiyle hiç alakası yok. Sanırım biz insanlar olarak birazcık bir şeylerin farkına varmamız gerekiyor. Yani birazcık duygusal bir video gibi oluyor ama aslında baş başa kaldığım zaman kendimle tam olarak ettiğim sohbetler bunlar. Bunları da bir insanla konuştuğum zaman anlaşılmıyorum. Neden anlaşılmadığım hakkında hiçbir fikrim yok. Aslında anlattığım şeyler ve bahsettiğim şeyler çok basit şeyler. Bunları ben söylemeden de zaten düşünebiliyor olması gerekmiyor mu insanların? Tabii ki gerekmiyor. Çünkü hepimiz bu dünyada tekiz. Yani bizden bir tane var. Bizden bir tane olduğu için zaten bütün dünyayı kendi düşüncelerimiz zannediyoruz. Fakat konuya birazcık daha kolektif yaklaşmanız gerekirse hepimiz biriz. Yani hepimizin bir dünyası var. Otomatikman birbirimize saygılı olmamız gerekiyor. O kişinin nerede doğduğu, nerede büyüdüğü, ne yaşadığı, nelerden beslendiği, fiziken ve manen. Bunların hepsi bir kıstas. Hepsi konuyu değiştiren bir element. Bunlara hiç bakmadan sadece kendi penceremize, kendi parantez içimize odaklanırsak of, işimiz çok zor. Ne dersin? Hazır seni yakalamışken şeyi de sorayım. Senin hiç mesela kaygıların var mı? Hiç mesela bir gün uyandığında eyvah bugün ya yemek yiyemezsem diye düşündüğün oluyor mu? Yoksa bunu düşünmek yerine yemek mi arıyorsun? Ah, ne oldu? Bir arkadaşın sana sesleniyor herhalde. Sanırım gitmen gerekiyor. Konular çünkü birazcık derin konular gibi. Ben senin yerinde olsam keyfini hiç bozmam. Artık manzaranın tadını çıkartalım, değil mi? Bu kadar konuşmak, bu kadar kafanın dışında konuşmak yeter gibi. Oh, sen de artık zaten yatış moduna girdin. Ben de artık düşüncelerimle kafamın içinde konuşmaya devam edeyim. En azından bizim sohbetimize eşlik eden biri var, değil mi? Yani sen de onun kim olduğunu, ne olduğunu, nereden olduğunu bilmeden sanırım sen de onu çok seviyorsundur. Çünkü demin buraya geldiğin zaman benim kim olduğumu... Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey yok ki orada. Konuşmam bittiyse devam edebilir miyim? Teşekkürler. Çünkü sen konuştuğun esnada sana bir saygı göstermem gerekir, değil mi? Senin konuşmanın bitmesini beklemem gerekir. Ne diyorduk? Allah'tan burada bize eşlik eden biri var. Onun kim olduğu, nerede olduğu, nereli olduğu hiçbir şey önemli değil, değil mi? Sen de eminim ki onu çok seversin. Ya da onu çok seviyorsundur. Çünkü bütün bu anlattıklarımdan dolayı o da kendince çok özel bir insandır, değil mi? Allah'tan sohbetimize eşlik etti. Ona da çok teşekkür ederiz. Onu da çok seviyoruz. Ne olduğunu, kim olduğunu bilmeden çok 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 seviyoruz. Ve her şeyin en iyisi de onu bulsun, değil mi? Ay. Siz onlardan olmayın.